Hastaneye gidiyor ya film çekiyorlar.
Ay uyandım.
Bu e, şeyden sağlıkla ilgili mi çalışıyor?
Hı.
He, film röntgenci olacak.
Sen arayacaksın diyeceksin Emre şu MR'ı hemen çek.
Öf. Neyse.
Nerede çekecek?
Kardeşim uyandı.
İnşallah Tarsus falan
Kardeşim uyandı.
MR'da
buralar tuttu.
Ne oldu?
çalışacak.
Allah düşürmesin.
Zaten bebeği baba bizi
O zamana kadar abi
İnan ki insan
kızarak
ne yapıyor
düşüyor.
uyandırıyor.
iyidir.
Zaten o zaman sana lazım olacak.
Biz de ben erkenden uyanmak istedim.
He, yaşlanınca.
Öyle mi?
Seneye mezun oluyor.
Tamam.
Na, Nazlı ablanın emarı olsa diyeceğiz
Oyuncaklarımız yatakta olmasını da istemiyor.
O da babası gibi bize kafa tutar.
olur.
O yüzden biz de onu da buraya koyalım.
Ya o ben, ben niye arıyorsun hadi bir. Hadi
Aha, tamam.
Kafasını kırarız ya.
Onu demez.
Kıyafetçilerimiz de yok. Bak onun da
Orada çalışsa
Herkese dese size demez.
kıyafetçi yok.
ondan kolay ne var? Bir alo dese tamamdır.
Aha, bizi bize kıyafetçiye götürecekler.
Diyecek ben gitmişim Halef abi bana mangal yapmış ya.
Ne güzel de kıyafet alırız.
Mangal yapmış ya.
Ben yaparım onu her zaman yaparım.
Evet. Hı hı. Evet bekleyelim. Ay uyandım be.
Oo, kurbani.
Ay.
Bu akşam yine yağsın ya.
Ay Leyla anne babacığım beni uyandırıyor.
Ya ben nasıl onu götürsün üstünü taksın ya. Bir daha bahar
Anne baba.
Şey de buhar verseler de.
biraz bahar versin de yoksa böyle görür ya.
Valla bizim yok. Bizim buhar makinesi olsaydı verirler.
Baba anne anne baba.
Ya aksi de bir şey değişmiyor.
Ne oldu?
Aksi ver. Bir şey içmiyor. Yok diyor ben içmiyorum diyor.
Arkadaşlar bir dakika bir şeye bakacağım.
Bizim Azra'nın şeydi o bizim Altaki'nin buhar makinesini veriyorduk.
Ha işte. Bunu alayım arkadaşlar.
Sağ olsun iki üç sene valla onlarınkini veriyor.
Anne baba. Ne oldu oğlum? Ne oldu?
İyi oldu.
Sabah oldu.
Ya giymiyor, giymiyor.
Tamam oğlum şarkını da bana ver
Üşütür.
Makinesi ben daha peşin ben de koyuyor buhar geve kokay
artık. Doğru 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 doğru.
Kafası sert sert.
Kızlar uyandı mı?
Sen diyor çorap giyiyor diyor.
Evet uyandı uyandı uyandı.
Sen diyor
Birden
Bildiğin
bu içe de
önce
gibi olacak.
giyiyor.
uyandı.
Bir de
Yoksa olmaz.
Tamam.
zayıftır canı yok ya hemen hasta oluyor ha.
Böyle biraz kendine gelmiş.
Sen geliyor o ikide beri geliyor akşama kadar o odada kalıyor ya.
Oh.
Bugün rahatsız görmüyorsun ha rengi.
Al bakalım oğlum.
Çok zayıf şey.
No.
Hı.
Hadi gidin bakalım iş başına.
Zayıf ne yapıyor ki?
Nasıl?
Evet iş
Canıdır ya.
Çabuk taşına işte gibi geri
başınıza geçin. Hadi geçin bakalım.
Canındır ha. Kişi hep öyle oluyor.
Banyoyu yıkayın. Banyoyu yıkamak mı?
Ya dikkat ben biraz dikkat yapıyorum.
Çok tatlıdır ya.
Tamam yıkayayım en iyisi.
Dikkat ediyorsun.
Neyse bir yıkı eşyaları da alayım. Ah.
Azu.
Hı.
Bak onun da babası onu çok seviyor ha. Değil mi?
Evet. Baba üzgünüm videoyu çıkıyorum.
Her şey alıyor ona.
Çıkar. Ben en son bir dakika.
Hı. Arkadaşlar ben almadım ilk önce.
Nazlıcan ne konuşuyorsunuz baş başa?
Bu montumuz dedi buraya kaldı bunu ellemesin
Şimdi alıyorum. Ama sizin siz görün diye.
Ne bileyim dedim belki özel
kokmasın.
Tamam.
konuşuyor.
Ha.
Çıkardım.
Ha.
Güzel güzel.
Çıkardın mı? Tamam hadi gel başlayalım.
Güzeldir ya.
Evet çıkaralım.
Aa.
Heh. Şurayı biraz yapayım.
O hazinedir. 500 milyon vermişler ona ha.
Tamam.
Dikkat et.
Tamamdır. Ben bunu da
Ne?
Dedim hazinedir.
yapacağım.
Ay ya 500 liradır ha. Halef abi iki tane tavuk parasıdır ha.
Dari dari da da dari da.
Aslında
Hepsi.
Üç tane.
Ne yapıyorsunuz?
Oo.
Yapıyor musunuz?
eskiden sen 500 Bin lira her şeyi alıyor.
Aferin aferin.
Vallahi gidiyordu marketi dolduruyordu.
Neyse ben gideyim.
Şimdi 500'e bir poşet bir şey alıp geliyor.
Evet kız.
Ha bir karton yumurta olmuş 200
Vallahi bugün bugün iki milyar gittim bak iki milyar harcadık da bir şey de almamışız.
Temizledim. Sen hazır mısın? Ben de hazırım. Ben şimdi bu camlara geçiyorum.
Bir şey gelmiyor yok ki bir şey. Sağlık, sağlık yemek yok.
Balkonda yıkıyor muyuz? Elbette yıkıyorsunuz. Gel balkonda yıkıyoruz.
Pazara gidiyoruz. 700-800 aşağı yok gene her şeyi almıyoruz yani.
Of burası da çok pis olmuş. Gel beraber yapalım.
Yani böyle her şeyi alsan iki de gider.
Tamam ilk önce ben şimdi istersen sen yerleri yap istiyorsan.
Ee, gidiyor.
Ay ya.
Şuraya koyayım.
Meyve çok pahalı ya.
Sebze yine iyidir de meyve pahalı.
Meyve pahalı.
Hı,
Ya
Bir
tamam.
meyve
Ya ne bakıyorsun
mandalina
Hadi sıra sende.
70-80'den aşağı yok.
bir mandalina alıyoruz, muz alıyoruz.
Elma ya elma ya yüzüne bakmamış elma bile 60-70.
Ya zaten en ucuzu mandalina. Muz 70 lira.
Bir elma muz
geçen
Muz yine iyidir.
al.
sene alma yoktu onun için bağlandı.
Elmadan, elmayla
Tamamdır.
Bu sene ama çıkar.
muz aynı fiyattır. Ben de muz alıyorum diyorum zaten elmayı yemiyorlar muzu.
Tamamdır.
Allah bize muz alıyor.
Valla cum- cumartesi belki iki kilo aldım.
Bitti.
Aa,
Bu iş tamamdır.
üç günde bitirdiler.
Muz yiyorlar ya çocuklar.
Ha, ha sen hepsini ye.
Allah bu ya.
Yese zayıftır belki biraz
Baba baba.
Aferin sana ye.
Yaptık.
kilo alır ya.
Muz iyidir ama ha.
Yaptınız mı?
He yesin.
Gidip de bir bakalım.
Ceviz.
Aferin size.
Elma yemiyorlar. Bir kilo elma alıyorum.
Neyse gideyim de üstümü değiştireyim.
Biz çocukken muz ne kadar
Yemiyor.
Ben de
kıymetliydi
Kalır kalmış
Bizim abi bu
Arap
değiştireyim.
He.
elmayı çok seviyor.
Muz biz çocukken ne kadar kıymetliydi.
Yok. Vallahi elma yemiyor. Ben de elma aldım.
Zengin meyvesiydi.
Portakal da kıymetliydi.
Kimse görmüyordu.
Mandalina alıyorum, muz
Biz
Valla
alıyorum.
portakal biz portakal köye
portakal çoktu ya.
Benim de var.
götürüyorduk. O zaman portakalın bir kokusu vardı. Elbise içine koyup elbise içine kokusu gel, portakal kokusu gelsin diye.
He, ne güzeldir. Kabuklarını sobanın üstüne koyuyor.
Şimdi koku yok ki.
Ya şimdi bir şey yemiyor. Onun için hastalık çoğalmış ya. Her şey yok.
Valla.
İlaç
O diyordular muz.
Diyor ha diyor bu yumurta var ya yumurta da diyor sağlıklı değil ha.
Ha, Daha zengin Ee, sen gene görmedin.
Bu yumurta hile yapıyor, iğne mi yapıyor ne yapıyor bilmiyorum ki.
Bizim çocukluğumuzda
Yumurta?
Tabii tabii.
Ee, yumurta kokmuyor.
hazineydi ya muz.
Eskiden kırıyorduk ya.
Öyle mesela şimdi tezgah dolu muzdur.
Tavada yumurta kokusu geliyordu.
Eskiden o adamlar böyle var ya ha bu kadar
Şimdi o da kokmuyor.
Yumurta da hile
bir şey
Bu
yapıyor.
bırakıyordu tezgah
Ya
benim.
O sağlığı değiştiriyorlar sarısını.
anca o kadar satabiliyor.
sütçü yumurta
Bu benim.
Çok zengin olmayan
getiriyor da
Bu benim.
alamıyordu.
Bu benim.
tanesi 9 milyon.
He.
Ne korktur yani?
Çerçek ol hak bunlara.
Hadi gel.
Köyden getiriyor adam.
Bu benim yatağım.
E ya gelek.
Bu da benim yatağım.
Gelek gelek.
Çocuklar ya sizi saçınızı
Nasıl gerek ama?
Aa, o mahalle mana sergiye ardiye maniye mı kaldı?
değiştireceğim. Gel bakalım.
Haftada iki kol yumurta yiyorsun.
Yok ben ne ne bu yumurta yiyorum, ne bu market tavukları yiyorum, ne yumurtaları yiyorum.
Tamam. Yeme.
Allah.
Kimi var yemiyor.
Burada bir köyde bir mesela benim yumurta alıyor.
Ay tamamdır gidelim. Nori nori ro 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 yoldayız.
Yağlı tavuk olsa yiyorum, başka o tavukları hiç yemiyorum. Bu tavuk ha.
Valla biz gidip BİM'den alıyorum, A101'den alıyorum. Karşıda bakkal var oradan alıyorum.
O hiç yemiyor kaldı dedi ben yemiyorum.
Normal yumurta alıyorum.
Vallahi tavuklar da daha kimse yiyemez.
200'lüdür, 180'dir.
Hı hı.
Tavuk da pahalı.
Ha BİM'deki zaten yaramıyor. BİM'deki biz o yani iyi değil yani.
Bugün 10 kişi zehirlenmiş okulda ya.
Hı hı.
Neyden zehirli? Tavukta.
Bilmiyorum ya.
Bilmiyorum ama neyden zehirlenmiş.
Ya öyle yıkıyorlar, satıyorlar ya bozulmuş
Hı.
Burada.
tavukları.
Hayır, bu var.
Hmm.
Ne olmuş?
10 tane öğrenci. 10 tane öğrenci zehirlenmiş.
Ya valla tavuklar şey yapıyor ya.
Bu son vardan da o gün
Değil ya.
Ya belki kokuyorlar, ipoya katıyorlar.
Songül biz hatta aldık ya ben sana dedim kokuyordu.
Satılmıyor, satılmıyor. Satılmayınca da şey yapıyor, gene yerine
Songül diyor.
İp, ip o onun içine katıyorlar.
koyuyorlar.
He.
Yıkıyorlar, yıkıyorlar.
İşte o yumurta hepsini nereye koyuyorlar? O, o tavukları. Tavuk doğuyor. Sonra şeyini geçiyor, tekrar bakıyor.
Hı.
Ya ma- şey bitmeden önce, son tarihi bitmeden önce 50'ye indirin millet gelsin görsün ya.
Tamamdır. Senin saçın sarı. Nasıl değiştirmeyelim. Ben saçımı çok seviyorum.
İki gün kala indir sat yani.
Tamam değiştirmiyorum ya.
Ha saat.
Böyle kalsın.
Ya pısyan yok pısyan. Yani a, kimse bakmıyor, kimse sahip yok ha.
Birazcık daha size kıyafet alacağım.
Vallahi sen evin müstakil olsa üç tane tavuk beslese yeterdir. Benim annem bir kere geldi geçen sene
Biz gideceğiz değil.
Lolilo.
onların tavuğu var. İnan ki bir sepet bana yumurta getirmişti
Alburcu köyümüze gideceğiz. Orada yapacağım.
Gömlek.
getirdi. Öyle güzeldi.
Ha, mahsul ben kesin yapacağım. Yüzde on.
Bahçede besliyor.
Biraz durumum düzelsin.
Bu senin, bu senin.
Hepsini tel yapacaksın.
Bir tane arsa alıp yaparım.
Öyle evi etrafı da kirletmesin.
Bu senin.
Ne yapacağım? Müstakil
Bu senin.
He.
E sen
Bu
Bıktık
havisi
senin.
apartman çok zordu.
sen havisi
Bir
Bu da
olsa sen de
apartman
senin.
tavuk besler he.
pistir.
Bunu almayalım en iyisi.
Eyvah vega tünen kata serme heye aynı çingene. Sen o gün nöbetçiydin.
Hı.
Var ya sana söylemedim.
Evet.
Öbür taraf da olmuş.
Gece bir ses.
He?
Şimdi yönetici yazmış.
Ne demiş?
Diğer tarafta da aynı.
Gürültü mü var?
Kül atıyorlar, izmarit atıyorlar.
Vallahi bilmiyorum. Bu atıyor yine o gün doldurmuş. Hani sen o gün nöbetçiydin gece bir buçuktu.
Bir ses geldi.
Ee, düğün halay çekiyorlar. Müzik açmış ha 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 bağırıyorlar. Ben de pencereyi açtım dedim bakayım herkes sessiz baktım başımı kaldırdım onların lambası açık. Gece bir buçukta. Sonra bir uzandım bak sanki başıma vuruyor. Sonra ben kalktım sen de kalkmışsın.
Ee, kapı çalıyor
Ben de dedim kapı çalıyor korktum dedim birine bir şey olmuş sen gelmişsin. Baktım delikten karanlıktır. Emre dedim bu ne sesti dedi ben de bilmiyorum ben de sese uyandım dedi. Cukkur bu sanki divar
Ya canım tavuk güzeldir da.
Ama yan taraftan geliyormuş.
İki buçuktu saate baktım.
Bir nevi bir konser korktum.
On numara hangisidir? Bir.
Ne oldu?
Bir kimdir?
Bir Meryem teyzedir ya da diğeridir.
Meryem. Meryem teyze dedi.
O, o, o sıra şey yapıyor.
Loli loli do. Artık gidelim.
Ha, bugün yazmışlar o sıra.
Loli loli lo lo loli.
E on üstten, üstlerden biri.
He,
Artık eve gidelim.
Deniz Gül değil.
onlardan biri.
Onlardan ses çıkmıyor.
Avukattan gelmiş avukattan.
Ne he on, onlar ne yapmış?
Bir şikayet gelmiş.
Sen tavuk almıyorsun be canım tavuk.
Bilmiyorum.
Lolilo.
Gece ve yazda duazda elektrik süpürgesi hep şorinin, e koltuğa bin bini, daveti dikirin, he bu kuzavena ha.
Geldik.
Bak kefamati.
Ben bu kuzağına ne?
E
Bir şey mi oldu?
Elektrik süpürge gece gece niye?
vallahi elektrik
Ya Barbaros oralardan gelmişler. Bilmiyorlar bina yaşamını.
şeydi. Halıyı yıkıyorlar
Tamam kendi
Ya bize kim geliyorsa üst kat başımıza bela ya.
ıslak ıslak seriyor.
kendi oynuyorlar ne yapacağız ya? Gene söyleyeyim ya.
O yüzden diyorum ben diyorum çıkacağım yani artık apartmanda kalmam.
Yok.
Halılarını yıkıyorlar ıslak ıslak seriyorlar.
Geri kendi oynuyorlar ya.
Kaza, kıza diyorum yapma diyorum bu tarafa serme git öbür tarafa ser.
İnadını oraya söyleyeceğim.
He. Ondan sonra dedim bırak sandalyede kurusun.
Kiracı mı?
E bana ne diyor? Dedim sen mağaradan gelmişsin.
Yok ya sen.
Allah belanı versin dedim. Be kadın. Artık dedim beni buraya getirdi. Gündüz de yan komşuyla kadın emekli hemşire inan ki ben o kadar sessiz kadın ki o kadını bile kadın içeri girdi. Dedi siz izmaritlerini benim bahçeye atmayın. Sabahtan akşama kadar dedi benim eşim sizin izmariti topluyor. Kadının üstüne bir bağırdılar anasıyla binayı yıktılar. Şu şeydirler ha.
Terbiyesizler.
Bu Diyarbakırlılar şey var ya Gazoludurlar.
Gaz o gaz.
Fidanoğlu'dur nedir? Onlardanlar.
Ona tefeci yapsın ya.
Eri tef tefecini. Kesinlikle apartmanda bıkmış bir bıkmışlar artık. Daha ben de artık böyle.
Ve hatta bir komşuna koy
O gün Deniz diyordu gideceğim
Ya
ben bırakın.
kapısına.
Kike havaya onlardan önce de öyleydiler.
Kapının önüne kapının önüne çöp biriktiriyorlar.
Çekilmiyor apartman kahrı gitti. Ya aidat ödemiyorlar ya bilmem ne yapıyorlar ya. En güzeli müstakil alıp kurtulacak.
Milletin pisliği üstünde. Müstakilse en azından sen kendine bahçene halını çırp.
Oh yazın çıkacağım bahçene, mangalını
Mangalını yak.
He.
yapacağım, çayını da
Ne
E de hadi gelse bunu yan yana yapar.
vereceğim sana evde.
He valla yan yana yapalım.
Ben kalburcuda yapacağım.
Ya bunların yanında yapmam ben ya.
Ben bana para orası kazandırmış ora benim köyümdür. Orada yapacağım.
Yok.
Kalbur işte.
Ee,
Ben bunların yanında yapmam ben.
şehrin içidir.
Ee,
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
İki adım gel şehrin içidir. Hem köy hem şehir.
Ve şimdi bay bay
Hadi.
Süt orada satıyorlar, hayvan orada satıyorlar.
sonraki devamı geliyor. İkinci bölüm geliyor. Bay bay.
He, Emre de belki Tarsus'a tanırsın iki oda
Ne yapacağım?
Kalburcu'da.
da yaparız terasta kendi orada yaşıyor.
Bu çok fazla sürdü arkadaşlar.
Yumurta orada
Şimdi
Gel biz de gel
satıyor.
şu anda 10
git orada yat.
Her
saniye oldu.
Tuvalet
Bay bay.
şey orada.
banyo bir oda.
Biz kendimize besleriz.